Merhaba arkadaşlar. 1 Mart Cumartesi günü zihinsel uyanış, sezgisel farkındalık ve ani kararlar gündemimize girecek. Ayın Koç burcundaki etkisi bireysel istekleri ön plana çıkarırken Uranüs'ün etkisiyle beklenmedik olaylar da yaşanabilir. Merkür'ün Ay ile olan kavuşumunda ise düşüncelerimiz ve duygularımız arasında bir denge kurmamız gerektiğini bize gösterecektir. Neptün ve Kuzey Ay düğümünün kavuşumu ise karmik kaderin devreye gireceği ve bazı ruhsal farkındalıklar yaşayacağımızı da bizlere işaret edecektir. Koç burcu, Ayın burcunuzda olması sizi oldukça enerjik, motive ve girişimci yapacaktır. Ancak Uranüs'ün Ay'la yaptığı açı sizi beklenmedik yön değişikliklerine itebilir. Hızlı kararlar almaktan kaçının ve aceleyle hareket etmeyin bugün. Merkür kavuşumu sayesinde söyleyecekleriniz etkili olacak ancak fazla fevri olmamaya da dikkat etmelisiniz. Öneri olarak içgüdülerinize güvenin ama aniden karar alıp pişman olmamaya da özen gösterin. Boğa burcu, İç dünyanızda bazı ani sezgisel farkındalıklar yaşayabilirsiniz bugün. Uranüs'ün etkisiyle gizli bir konu aniden ortaya çıkabilir veya rüyalarınız önemli mesajlar verebilir sizlere. Merkür ve Ay kavuşumu bilinçaltınızdaki düşünceleri netleştirmenize yardımcı olacaktır. Neptün ile Kuzey Ay düğümünün kavuşumunda ise hayat yolculuğunuzda bazı ruhsal uyanışlara neden olabilir. Öneri olarak bugün rüyalarınıza ve sezgilerinize dikkat edin. Bilinçaltınızı iyi gözlemleyin. İkizler Burcu, sosyal hayatınız hareketlenebilir ve ani gelişen bir davet ya da etkinlik sizi heyecanlandırabilir. Uranüs'ün Ay'la yaptığı açı beklenmedik bir tanışıklık veya sosyal çevrenizde değişiklikler de getirebilir. Neptün'ün Kuzey Ay düğümüyle olan kavuşumu ise kariyeriniz veya gelecekle ilgili yeni kararlar almanıza sebep olabilir. Öneri olarak geleceğinizle ilgili netleşmek, sezgilerinize güvenerek ancak kesin kararları da bu önümüzdeki haftaya bırakarak ilerlemekte fayda olacaktır. Yengeç Burcu, kariyeriniz ve toplumsal statünüz ile ilgili sürpriz gelişmeler yaşayabilirsiniz. Üstlerinizden beklenmedik bir haber alabilir veya işinizle ilgili yeni bir yön çizebilirsiniz. Merkür'ün Ay'la olan kavuşumu iş yerindeki iletişimi güçlendirecektir. Neptün ve Kuzey Ay düğümü kavuşumu ise uzun vadeli hedeflerinizi yeniden şekillendirmenize sebep olabilir. Öneri olarak işinizle ilgili büyük adımlar atmadan önce detayları çok dikkatli değerlendirin.
Aslan Burcu, yeni keşifler, seyahat planları ve eğitimle ilgili konular gündeminize gelebilir bugün. URANÜS ve Ay arasındaki açı sürpriz bir yolculuk veya yurt dışı bağlantılı gelişmeler hayatınıza getirebilir. Neptün ve Kuzey Ay düğümü kavuşumu ise sizi ruhsal ve felsefi bir uyanışa yönlendirecektir. Öneri olarak bugün yeni bir şeyler öğrenmek, farklı kültürlere yönelmek için harika olabilir sizlere. Başak Burcu, bugün finansal konular ve ortaklıklarınız ön planda olacaktır. Çünkü Uranüs'ün Ay'la yaptığı açı ani bir maddi gelişme veya yatırım fırsatı getirebilir. Neptün ve Kuzey Ay düğümü oluşumu ise özellikle duygusal ve finansal ilişkilerinizde de tabii ki önemli dersler almanızı sağlayabilir. Öneri olarak maddi kararlar alırken detaylara önem verin ve hızlı hareket etmemeye dikkat edin. Terazi Burcu, İlişkiler ve ortaklıklar açısından hareketli bir gün olacaktır bugün. Partneriniz veya iş ortaklarınızla ilgili sürpriz gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ayrıca Merkür ve Ay kavuşumu sayesinde iletişim gücünüz artacağından ve kendinizi net bir şekilde ifade edebileceğinizden kişilerle olan iletişiminizde daha faydalı sonuçlara varabileceksiniz. Öneri olarak ani tepkiler vermekten kaçının ve karşınızdaki kişileri dikkatlice dinleyin. Akrep Burcu, sağlık ve günlük rutinlerinizle ilgili ani gelişmeler yaşanabilir bugün. Uranüs'ün etkisiyle iş hayatınızda beklenmedik bir gelişme olabilir. Merkür kavuşumu ise detaylara dikkat etmeniz gerektiğini sizlere göstermek isteyecektir. Öneri olarak günlük programınızı dikkatli planlayın ve aniden gelişen iş yüküne karşı da bugün hazırlıklı olun. Yay burcu, aşk hayatınız, hobileriniz ve yaratıcılığınız bugün ön planda olacak. URANÜS ve Ay arasındaki açı aniden gelişen bir romantik durumu gündeme getirebilir. Ayrıca Neptün ve Kuzey Ay düğümü kavuşumu ise ailenizle ilgili bazı ruhsal farkındalıklar yaşamanıza sebep olabilir. Öneri olarak eğlenceli ve keyifli vakit geçirin ama fazla hayallere kapılmamaya da dikkat edin. Oğlak Burcu, aile ve ev hayatınızda beklenmedik değişmeler bugün olabilir. Uranüs'ün etkisiyle ani bir taşınma veya aile bireylerinden biriyle ilgili yeni bir gelişme yaşanabilir. Neptün ve Kuzey Ay düğüm kavuşumunda ise hayatınıza ruhsal bir bakış açısı katmanız gerektiği vurgusu olacaktır. Öneri olarak ailevi konularda anlayışlı olmalı ve sezgilerinize kulak vermelisiniz. Kova burcu, İletişim, eğitim ve yakın çevrenizle ilgili ani gelişmeler yaşayabilirsiniz. Venüs ve Ay arasındaki açı sizi sürpriz bir haberle karşılaştırabilir. Öneri olarak konuşmalarınızda açık ve net olun bugün. Yanlış anlaşılmalara asla mahal vermeyin.
Balık burcu. Maddi konularda ani bir değişim olabilir bugün. URANÜS Ay ile yaptığı açıda beklenmedik bir harcama veya gelir kaynağını ortaya çıkarabilir. Neptün ve Kuzey Ay düğüm kavuşumu da hayat yolculuğunuzda kadersel bir dönüm noktasını işaret edecektir. Öneri olarak bugün parasal konularda sezgilerinize güvenin ama kararlarınızı mantığınızla alın. Günü genel olarak değerlendirmek ve tavsiyelerine dikkat etmemiz gerekirse bugün sürpriz gelişmelere ve sezgisel farkındalıklara açık bir gün olacaktır hepimize. Kadersel etkiler devrede olduğundan doğru seçimler yapabilmek için de iç sesinizi dinlemelisiniz. Aniden gelen fırsatları ve uyarıları da dikkate alın. Buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz, yorumlarınız, beğenileriniz ve paylaşımlarınızla desteklediğiniz için teşekkür ederim. Herkese çok iyi bir gün olmasını diliyorum. Hoşça kalın.